Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu değerli dostlar. Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi sizlerin üzerine olsun. Bu Kur'an'daki kelimelerin ilişkisel anlamı üzerine ilk yapılan çalışma üzerine dersimize devam ediyoruz. Mukatil bin Süleyman'ın El-Vucuh ve Nadair ilmine dair kitabında hidayet kelimesinin 16 anlamı üzerine, ilişkisel anlamı üzerine dersimizi yapmıştık. Son anlam beni çok etkilemişti. Çünkü hayvanlardaki içgüdüye Kur'an-ı Kerim Taha suresinde hidayet kelimesini kullanıyor Allah Celle. Yarattığına her şeyi verdi, bir de ona hidayet, yani yolu gösterdi. Mesela işte fıtratı neyse o fıtratına yönelik olan programlamayı yaptı manasına da diyebiliriz. <clears throat> Şimdi aslında hidayet ve dalaletle ilgili bir çalışmamız olacak. Buna dair notlarımı aldım inşallah. O çalışmayı da kısa zamanda yapıp siz değerli dostlarımla paylaşacağım. Evet, hidayet böyleydi. Şimdi yeni kelime el-kufur. Küfür kelimesi. Küfür kelimesinin <clears throat> dil bilimsel, sözlük, ilişkisel anlamı noktasında daha geniş bir çalışmamız olacak ama burada sadece el-vucuh ve nadair, el-vucuh ve nadair bu kelimelerin manalarını da sizin için tekrar edeyim. Tekrar. El-vucuh manalar demek, özellikler demek. Yani kelimenin taşıdığı çeşitli anlamlar manasına diyelim, yüz manasına geliyor. Yani bir kelimenin kaç tane yüzü var? Anlamsal açıdan yüzü var. Ve nadair neydi? Nazire kelimesi. Türkçe'de kullanıyoruz ya, işte bir nazire yazdı. Falancanın şiirine bir nazire yazdı deriz. Kullanırız bunu. Ama nadir, daha çok edebiyatta kullanılıyor bu. Bu kelimenin anlamı da benzeri demek. Kelimelerin, işte bu çeşitli kelimelerin anlamları ve bu anlamlara benzer olarak kullanılan yerler. El-vucuh ve nadair dediğimizde kufur kelimesi diyor ki Mukatil bin Süleyman dört tane diyor ilişkisel anlamı var diyor. Fevechhun minha, onlardan birisi el-kufur bi tevhidillahil inkari lehu. Allah'ın tekliğini inkar etme diyor. Yani yaratıcılığını inkar etme değil yalnız.
Bu sürekli tekrarlayacağım. Allah Celle'nin, yani bir yaratıcının var olduğunu ateistler de dahil inkar eden yok. Ateistler yalan konuşuyorlar. Aslında onlar da kabul ediyor. Başlarına yorganı çektiklerinde kabul ediyor. Onların birçok ateisti de dindarlarda gördükleri yanlışlardan dolayı tepkisel bir ateistlik söz konusudur. Allah'ı diyor birlemeyi inkar etme manası var diyor. فَذَٰلِكَ قَوْلُهُ فِي الْبَقَرَ, Bakara suresinin diyor, yanlış numara vermiş, 79 demiş ama 79. ayet değil, 6. ayet. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim enzertehum em lem tunzirhum. Şüphesiz kafirlik edenler yahut görmezlikten gelenler, inkar edenler, onlar için uyarsan da bir, uyarmasan da bir iman etmezler. Kafir bilinçli bir şekilde hareket eder. İşte tanımazlık eden, görmezlik eden diye çevrilmesi gerekiyor. İnkar kelimesi de kullanılabilir. İnkar varlığı yadsımak anlamında değildir. Bir şeyin varlığını yadsımak, yokluğunu iddia etmek değildir inkar kelimesi. Türkçe'de doğru kullanma şu, mesela deriz onca iyilik yaptık, inkar ediyor bunu. Bundan kasıt senin yaptığın iyiliğin olmadığını, yani iyiliğin olmadığını iddia etmek değil. Kendisine yapılmış bu iyilikleri tanımıyor. İşte görmezlikten geliyor anlamında. <clears throat> Yani lezine keferu bi tevhidillah. Yani burada diyor kafirlik edenlerden kasıt Allah Celle'yi kullukta tanımama. Onu kullukta tek kabul etmeme. Zaten insanların çoğusu Allah Celle'ye kullukta kafir olur. Yoksa onun varlığını kabul edip etmeme noktasında kafir toplum yok. Yeryüzünde Allah Celle'nin bir olduğunu, yaratıcı olarak bir olduğunu herkes kabul ediyor. اَلَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَصَدُّوا عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ. İşte diyor kafirlik edenler ve Allah'ın yolundan alıkoyanlar. Burada da diyor tevhidillah, yani Allah'ın diyor tekliğini diyor görmezlik eder, inkar ederler diyor. وَالْوَجْهُ الثَّانِي, ikinci diyor ilişkisel anlam. Bunu da hemen renklendirelim. El kufur El-Hücce diye söylenmiş. فَذَلْكَ قَوْلُهُ فِي سُورَةِ الْبَقَرَةِ فَلَمَّا جَاءَهُمْ مَا عَرَفُوا كَفَرُوا بِهِ. Yani وَهُمْ يَعْرِفُونَ نَذِيرُهَا فِي الْاَنْعَامِ الَّذ۪ينَ آتَيْنَهُمُ الْكِتَابَ يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ أَبْنَاءَهُمْ. Burada da diyor ki el kufrul hücce, açık delili kabul etmeme demek diyor. Hüccet, hücce kelimesinden göre hac aynı kökten geliyor. Hicce, hacic aynı kökten geliyor bu şey. Delil demek, güçlü bir delil. Peki Arapçada da delil kelimesi var, burhan var, hüccet var. Hüccet delilden daha güçlü bir pozisyonu var. Burhan en güçlü delildir. Bunların aralarında nüanslar var. Güçlülük, zayıflık noktasında mana açısından bir şey var. Nedir? Derece farkı var. El kufur yani diyor delili diyor reddetmek, hücceti reddetmek, kabul etmemek anlamında. Bu ayette mesela فَلَمَّا جَاءَهُمْ مَا عَرَفُوا كَفَرُوا بِهِ, bildikleri şey diyor onlara geldiği halde onu görmezlikten geldiler. Ona kafirlik ettiler. Bunun diyor bir benzeri diyor En'am suresinin 20. ayette geçiyor. اَلَّذ۪ينَ اَتَيْنَهُمُ الْكِتَابَ يَعْرِفُونَ كَمَا يَعْرِفُونَ أَبْنَاءَهُمْ. Kendilerine kitap verilenler onu kendi oğullarını tanır gibi tanırlar diyor. يَعْرِفُونَ النَّبِي yani peygamberi diyor biliyorlar. لَأَنَّ نَعَتَهُ مَعَهُمْ فِي التَّوْرَاتِ. Çünkü diyor onun diyor vasıfları Tevrat'ta mevcut. Ama bu demek değildir ki Peygamberimizin adı İncil ve Tevrat'ta geçiyor. Bugün tarih boyunca Müslümanların böyle bir iddiası var. Peygamberimizin adı mevcut İncil ve Tevrat'ta geçiyor. Öyle bir şey yok. Son bir peygamberin geleceğine dair bir şahsiyet tanımlaması var. Şahıs tanımlaması yok. Bununla ilgili Ahmet kelimesi üzerine bir çalışma yapmıştık. Video çalışması yapmıştık. Onu izleyebilirsiniz. Ahmet kelimesi, Ahmet sıfat olarak geçer Saf suresinde. Onu öyle anlaşılması lazım. Benden sonra bir elçi gelecek. Onun adı en övülen, en yayılan, işte yaygın olacak, en övülecek olan isim olacak diye söylüyor. Ama onu nasıl çeviriyorlar? İşte benden sonra bir peygamber gelecek, ismi Ahmet olacak değil. Mesela ben onu öyle tercüme etmeyeceğim. Çünkü mevcut Tevrat'ta, İncil'de şey yok. Nedir? Peygamberimizin adı vesaire geçmiyor ama mevcut Tevrat ve İncil'de bak bozulmuş, tahrif edilmiş halinde bir kurtarıcının son kez insanlık tarihinde son kez Allah tarafından birinin gönderileceğine dair onlarca ayet var. İnandıkları Tevrat'ta da var, şeyde de var, İncil'de de var. Ama orada bir isim vermiyor. Diğer bir şey, yani bu delilleri diyor, delil karartma aslında. Zaten el kufur neydi? Bir şeyin üzerini örtme. El kufr el hucca delil karartma diyor, anlamındadır diyor. Aslında bal gibi biliyorlar diyor Tevrat'ta ve İncil'de diyor onun vasıfları, yani böyle bir peygamberin geleceğine dair ayetler var. Bu ayetleri diyor karartıyorlardı. İşte buna işte bu ayetlerde geçen kafir kelimesi diyor delil karartma anlamındadır. Tanımazlık etmek, görmezlik etmek yani. Üçüncü anlamı, küfür kelimesinin üçüncü anlamı kufrun ni'me, nimete karşı nankörlük demektir. Zaten asıl anlamı bu. Fezalike kavluhu teala fi suretul Bakara. Bakara suresinin 102. ayeti buna örnektir diyor. Veşkuru li ve la tekfuruni, yani bana diyor şükredin, beni tanımazlık etmeyin diye çevrilmeyeceğiz. Bana karşı nankörlük yapmayın. Yani la tekfurun ni'me, yani nimete karşı nankörlük yapmayın. Ke kavlu Süleyman fi suretin Neml, tıpkı diyor, bunun diyor bir benzeri olan da diyor Neml suresinde geçen 40. ayet. Enteresandır. Sure adları verilmiş burada. Çoğunlukla sure adları verilmiş. Bu şahıs da 700'lü yıllarda vefat ettiğine göre demek ki o zamanki Kur'an-ı Kerim'de bu sure isimleri vesaire falan o mushaflarda var. لِيَبْلُوَنُ اَشْكُرُ اَمْ اَكْفُرُ وَمَنْ شَكَرَ diye devam ediyor. Bu diyor Rabbimin bana bir nimetidir. Süleyman Aleyhisselam söylüyor. Beni diyor test etmek noktasında diyor şükredecek miyim yoksa nankörlük mü edeceğim diye bu bir testtir diyor. Bu nimetler bana veriliyor. İşte kuşların dilini anlama, hayvanlarla iletişim kurma vesaire falan. Bu diyor Rabbimin bana verdiği bir nimet ama diyor bu nimet aynı zamanda benim test edilmemdir diyor. Test edilmek için diyor bu nimetler bana verildi.
Yani şey değil, ben seçilmişim, ben üstünüm, ben şöyleyim, böyleyim olduğum için değil. Tam tersine diyor, kalitem ortaya çıksın diye bu nimetler bana verildi. Zaten bu bakış açısında olmak lazım. Ama insanların çoğusu palazlanınca, ekonomik yönden belli bir seviyeye gelince şunu söylemeye başlıyor çoğusu. Hak ettim oldu. Bilgim sayesinde oldu, Karun söylüyor ya. Valla benim tahsil, ben onca dirsek çürüttüm, şu kadar diploma aldım, şu kadar iş tecrübem var, bu kadar sıkıntı çektim. Tabii ki olacak. Hak ettim oldu. Bunu söyler çoğusu. Ve artık kendisini seçilmiş hissetmeye başlar. Ondan sonra kendisini başkalarıyla mukayese etmeye başlar. Yakınıyla, akrabasıyla, eşiyle, dostuyla, dünyanın en salakça şeyidir bu. Allah Celle'nin verdiği nimeti kendinden saymaya başlıyor. Allah'tan saymamaya başlıyor. Bak bir peygamber de şunu söylüyor. Ne diyor bir peygamber? Süleyman Aleyhisselam. Bunlar bana verildi ama kalitem ortaya çıksın diye, test edileyim diye bunlar bana verildi. Yoksa ben seçilmişim falan, şu an İsrail'in yaptığı şey, güya Süleyman'ın tapınağını tekrar inşa edecekler de Süleyman'a sadakatlarını şey yapacaklar da. Halbuki Süleyman Aleyhisselam İsrailli olmayan bir hatunla evlilik yaptı diye Süleyman Aleyhisselam'a küfrü basmışlar. Mevcut Tevrat'ta Süleyman Aleyhisselam'a söylemedikleri kalmamış. Nasıl bir putperestle evlenir falan, ırkçılar ya bunlar. Irkçı oldukları için inandıkları o peygamberin yaptığı tapınağı yapmak adına şu an Orta Doğu'yu kan gölüne çeviriyorlar. Ama öte yandan bu peygamber niye bir başka bir kavimden bir hatunla evlilik yaptığı için tabii ki yapacak. Kur'an-ı Kerim'de mesela Belkıs'la ilgili bir şey var. Onunla ilgili bir devletler arası görüşme, ondan sonra konuşma var vesaire var. Süleyman Aleyhisselam orada şirk koşulduğunu duyduğunda, çünkü şirk büyük bir sömürüdür, toplumları da sömürecektir çünkü. Bunun üzerine tehdit dolu bir mesaj gönderiyor. Çünkü şirkin olduğu bir yerde toplumlar sömürülür. Buna öfkelenen Süleyman Aleyhisselam Belkıs'a mektup gönderiyor mesela. O daha sonra Belkıs da geliyor ve onunla diplomatik ilişkiler kuruyor vesaire falan filan. Mesela onlarla ilgili işte bu peygamber kıssalarını işliyoruz ya, Yunus peygamberin kıssasını işledik. Süleyman Aleyhisselam'ın kıssasını işlerken bu konulara değineceğiz.
وَمَنْ كَفَرَ yani en-ni'me, kim diyor Allah'ın diyor verdiği nimeti diyor tanımazlık ederse, yani nankörlük ederse. Fe innallaha ganiyyun hamid. Allah diyor zengindir, övgüye layık olan, karşılıksız bir şekilde övgüye layık olan odur diyor. Ke kavlihi Firavun li Musa fi sureti Şuara, bu çok ilginç. Bu diyor bir benzeri de diyor bu kafir kelimesine, yani nankörlük kelimesinin, yani nankörlük manasında olan kafir kelimesinin bir benzeri de diyor Şuara suresinde Firavun'un Musa için söylediği şey. Bu da zaten Müslümanlara karşı getirilen şey, en eski argümandır kafirlerin. Ve faalte faaleteke allati faalte ve ente minel kafirin. Sen o diyor kendi taraftarını tutarak diyor bir Mısırlıyı diyor yumruk atarak öldürmüştün ya. Yaptığını da yaptın, nankörlük ettin. Çünkü biz sana diyor sarayda baktık, seni büyüttük. Zaten öyle diyor. Hine rabbahu ve huve sagirun fi ahsen ileyhi ve nahvihi ketir. Diyor ki çünkü diyor onu diyor yetiştirdiler sarayda, o çocuktu daha bilmem yemedik, yedirdik, içirdik, seni işte özel okullarda okuttuk, bilmem şey yaptık falan. Sen kalktın bir Mısırlı'nın canına kıydın. Aslında onun nankörlükle itham ettiği şey şu: sen bu vatanın ekmeğini yiyorsun, bir de bu devlete baş mı kaldırıyorsun? Yani devlet zalimlik yaparsa, hükümetler zalimlik yaparsa ona baş kaldırdığında, eleştirdiğinde tipiktir. Zalim hükümetler, zalim yöneticilerin aynı tepki. Nankör, vatan haini, ondan sonra <clears throat> bu şekil bir yaklaşımla karşılaşırsınız. Bütün devletlerde bu var şu an. Ve bunun ilk böyle kurumsal anlamda, hatta yasayla bunu bir tanımlama getiren devletlerden bir tanesi Mısır firavunlarıdır. Devlete başkaldırıyı hainlik diye nitelendiriyorlar, isyan diye. Yani zalim de olsa diyor yöneticiye isyan etmeyeceksin. Hanefilerin içtihatıdır diyor. Bir devletin diyor yöneticisi, burada şeyi de açmamışız. Neyse bir sonraki videoda açarız bunu. Tabii sesini yükselterek montajlarım.
Hanefiler şey söylüyor, yani devlet diyor, imam yani yönetici diyor, zalim dahi olsa baş kaldırmak doğru değil diyor, anarşi çıkar, terör çıkar. Bu yanlış bir anlayıştır. Bu hususta kendisini Müslümanım diye nitelendiren mezhepler içerisinde sadece ibazilerde zalim yöneticiye karşı başkaldırı şartı var. Onlar diyor ki bir yönetici zalimse o diyor hemen diyor yönetimden hal edilir, indirilir, yani yönetimden indirilir, başkası getirilir diyor. Ama seçimle olmak kaydıyla diyor ibaziler. Tüm idare yani devlet organizasyonuyla zulmeden ne kadar devlet varsa istisnasız, bu devletlere karşı siz baş kaldırdığınızda tipik bir tepki. Vay nankör, işte bu vatanın ekmeğini yiyorsun, işte vatandaşlık hukukunu çiğniyorsun, yani kafirlik ediyorsun bir nevi. Bir manası da bu. İşte diyor kafir kelimesinin dört tane anlam vermiş ama kafir kelimesi üzerine daha geniş bir kelime analizi dersimiz olacak o ayrıyeten. Bu kitaptan dediğim gibi ilişkisel anlamı üzerine bu kitabı bitireceğiz inşallah. Çünkü çok güzel tespitleri var Mukatil bin Süleyman'ın. İlk kelime bazında dil bilimsel açıdan kelimelerin ilişkisel anlamı noktasında yapılan çalışma olduğu için çok kıymetli bu. Artık bizzat kendisi mi yazmış, öğrencisi mi yazmış, bunlar bizi ilgilendirmiyor. Ama buna dair bir çalışma yapılmış. Dil bilimsel çalışma yapılmış. O yüzden tekrar söylüyorum, tefsir okumak isteyen arkadaşlar biraz Arapça altyapısı edindikten sonra uzun uzun ciltler dolusu kitapları okumanıza gerek yok. Dil bilimsel açıdan tefsir var. Dil bilimsel. Zaten tefsir öyle olması gerekiyor. Yani kelimelerin doğru anlaşılması noktasında. Bu noktada Zemahşeri'yi ben öneriyorum. Kendim de Zemahşeri'yi okuyorum. Bir de böyle çalışmalar var. Bu çalışmalar falan okusak yeterli. Doğru anlamı yakalama noktasında bize yeterli olur bu tür kitaplar. Evet, bir sonraki kelimemiz bir dördüncü bir anlamı daha varmış. Pardon, onu okumadık. Vel vechur rabi' dördüncü anlamı diyor. El kufur ya'nil bera'e.
Bak bu da çok önemli bir kelime. <clears throat> El kufur yani el beraa, küfür yani diyor beraat, işte biz nasıl söylüyoruz? İşte senden değilim, bu şeyden değilim, beriyim, ben bu şeyden beriyim, uzağım manasında kullanılıyor küfür kelimesi. Mesela fedalike kavlu İbrahim fil mumtahine, Mumtahine suresinde diyor, İbrahim'in babasına söylediği söz bu manadadır. İnne keferne bikum, biz sizi tanımıyoruz. Ve bede beynene ve beynekum keferna. Bak dikkat ederseniz biz sizi inkar ediyoruz anlamı olmaz. İnne keferna bikum, biz sizi tanımıyoruz. Ve bede beynene ve beynekum l'adavetu vel bagda, ki sizin ve bizim aramızda düşmanlık ve kin ortaya çıkmıştır. Yani diyor burada diyor buradaki küfür ne manaya geliyor? Yani teberra'ne minkum, yani biz sizden beriyiz, uzağız. Ve kavlihi fil ankebut, aynı anlamda bunun naziresi diyor, naziri, benzeri anlamı. Ankebut suresi 25. Yevmel kıyameti yekfuru ba'dukum bi ba'din. Kıyamet günü diyor, hani Allah'ın berisinde diyor, dünya hayatında saygı sevgi olsun diye diyor putlar edindiler. Kıyamet günü ise diyor birbirlerine düşman kesilecekler ve birbirlerine yekfuru ba'dukum bi ba'dın, birbirlerini tanımayacaklar. Yani yeteberra'u ba'dukum min ba'dın, birbirlerinden diyor uzaklaşacaklar. Hayır hayır, benden uzak git. Uzağa git. Ke kavlihi iblis fi suret İbrahim, İbrahim suresinde diyor iblisin söylediği şey, İnni kefertu bima eşrektumuni, yani aslında diyor beni diyor ortak koşmanızı ben kabul etmedim. Ben kabul etmedim ki beni diyor Allah'a ortak koşmanızı diyor ben kabul etmedim öyle bir şeydi. Ben sadece vesvese verdim. Siz de bu vesveseye uydunuz. Buna dair bir video var şimdi şeyde. Nedir, Instagram'da bir de Facebook'ta izlemiştim. Şeytan birisine geliyor diyor ki bugün de işe gitme ya. Pardon geliyor diyor ki bugün de oruç tutma ne olacak ya diyor. Bir günde tutma ne olacak? Ramazan ayında şeytan geliyor vesvese veriyor. Vesveseyi alan şöyle söylüyor. Çok ibretamiz, ibretli bir video gerçekten. Vesveseyi alan diyor ki Bir şişe rakıyı devirsem mi diyor. Deyince şeytan diyor ben öyle bir şey söylemedim ki, ben sadece dedim ki bir gün oruç tutma olsun. Ondan sonra başka bir şeye gidiyor, bir kasada çalışan bir çocuğa yaklaşıyor. Diyor ki bugün de çalışma ne olacak ki? Vesveseye alan kişi şunu söylüyor bu sefer. Ya kasadaki tüm paraları diyor ben diyor yürüteyim diyor. <laughs> Şeytan diyor ki dur bir dakika, ben sana öyle bir şey söylemedim diyor. Yani birkaç daha örnek daha var. Her seferinde şeytan diyor ki ben öyle bir şey söylemedim diyor. Kıyamet gününde iblisle, şeytanla, insanlarla yüzleştirildiğinde şeytan bunu söyleyecek yani. Ya ben sana illa en da'avtukum, ben sadece çağırdım, festecebtum, siz de diyor bana icabet ettiniz. Beni Allah'a ortak koşun diye bir şey söylemedim. Allah Celle yüzleştirecek o şeytanla insanları. O verilen vesvese tabi o bizim bilincimize geliyor artık nasıl fısıldıyorsa. Artık radyo dalgalarıyla ama kendi fıtratına göre ışınsal bir varlık çünkü iblis. Allah Celle bunları çok yoğun ve belki de 3000 boyutla gösterecek, evet. Var ya şimdi HTS kayıtlarını çıkartıyorlar ya polis. Allah Celle öbür dünyada şeytanla şeytanın vesvese verdiği kişi arasındaki bütün HTS artık HTS'den çok daha ince o bağlantıların hepsini ortaya çıkartacak. Şeytan diyecek ki bak ben ona ben Allah'a ortak koş demedim ki. Ben diyor reddediyorum bunu, kabul etmiyorum bunu. İşte kafir kelimesinin, küfür kelimesinin bir anlamı da bu. Yalnız bu beraat, Türkçe'de acaba şöyle bir kelime var mı? Yani mesela beraat-i zimme diyoruz mesela, mecelleden bir tabirdir bu. Tabirdir bu. Mesela ben bu işten beriyim, benim bu işle bir alakam yok. Bu durumu ifade edecek Türkçe bir ifade var mı? Bunu araştıracağım inşallah. Bera kelimesini işlerken bulmaya çalışacağım. Evet, küfür kelimesi böyle. Bir sonraki derste şirk var. Onda da 3 tane anlam varmış. 3 tane vücuh, yani özellik. 3 farklı anlam yani. Bir sonraki dersimizde onu işleyeceğiz Allah'ın izniyle. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi sizlerin üzerine olsun.